Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkesin cuması mübarek olsun. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Yine önemli detaylarımız var. Ee, arkadaşlar hem Beşiktaş maçına özel hem de transferle ilgili son dakika neler oluyor. Onlarla ilgili olarak maalesef bir kötü haberimiz var Onuachu cephesinden. Onu da yine videomuzun içerisinde paylaşmaya çalışacağımızı söyleyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Salih Malkoçoğlu e, bahisle alakalı olarak bir ceza aldı ve ifadesi bugün bazı medya kuruluşlarına yansıdı. İfadesinde Salih, ben para için oynamadım, zevk için oynadım ve dört beş ay önce de zaten hesabımı kapattım ifadesi kullandı. Biliyorsunuz adli kontrolle birlikte serbest kalan bir e, Trabzonspor'un genç bir kardeşiydi. Ona mutlaka çok büyük bir ders olmuştur ama dediğim gibi bazen insanın yaptığı hatalar bakalım futbolculuğunu nasıl etkileyecek? Bundan sonraki süreçte Trabzonspor'un yaklaşımı ona nasıl olacak? Bu depresyonu nasıl atlatacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi bu dönem içerisinde biliyorsunuz bahisle ilgili çok fazla haber çıkıyor. Çok fazla haber yer alıyor. Onu da söyleyelim. Yine dün akşam Twitter'da bazı gazeteci arkadaşların bir takım iddiaları vardı arkadaşlar. Birincisi özellikle e, Futbol Federasyonu'nda çalışan üst düzey personellerden yaklaşık on kişinin de bahis oynadığı, tespit edildiği yönünde bir takım iddialar diyorum. Bakın yani şu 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 şudur, henüz isim yok ortada. Böyle bir iddia var. Artı bundan daha önemlisi yine Süper Lig'de oynayan iki tane futbolcu ile ilgili de kısa dönem içerisinde bir bomba daha patlar ifadeleri kullanıyor. Bunları da arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Yakın zaman içerisinde e, açıklanır diye tahmin ediyorum. E, Süper Lig'de olmaları tabii ki arkadaşlar e, ligin de seyrini değiştirebilir. Hangi takımda, nerededir aslında bir takım isimler geliyor. Hani kulağımıza da gelenler var ama teyit edilmeden ya da resmi bir açıklama yapılmadan kimseye böyle ateşe atmanın da çok doğru olmadığını e, savunan insanlardan biriyim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olur, neler biter hep birlikte e, en azından göreceğimizi söyleyelim. Beşiktaş maç hazırlıkları devam ediyor. Bugün saat on beşte Trabzonspor bir çalışma daha yapacak. Dün söyledim sizlere arkadaşlar, Savic dün akşamki antrenmana katıldı. Bu bilgiyi sizlerle dün de paylaştık ama oynama ihtimalinin zor olduğunu söyleyelim. Oyuncu tarafında bir istek var, bir arzu var. Oynamayı çok istiyor, böyle büyük maçlarda her oyuncu oynamak ister arkadaşlar ama burada önemli olan Savic'in sahada vereceği performans, ne kadar hazır oldu. Yaklaşık bir aydır antrenman yapmayan bir oyuncunun hani üç dört tane antrenmanla birlikte böylesine temposu yüksek bir mücadelede yer alması biraz zor gibi görünüyor. Ama en kötü ihtimalle Hazır olursa belki bir hamle oyuncusu olarak e, Fatih Tekke kaptanını yanında yedek kulübesinde arkadaşlar oturtabilir, oturtabilir. Bu bilgiyi de en azından sizlerle e, paylaşmış olalım. Gelelim arkadaşlar on bir üzerinde zaten birçok videoda bahsettik. İki tane önemli eksiğimiz var. Biri Onuachu, diğeri Pina. Fatih Tekke'nin hani öyle çok alternatifli e, bir kadrosu da yok arkadaşlar. Hani on bir özelinde söylüyorum ben bunu. Hani böyle çok değişkenlik e, yapan bir teknik direktör de değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ve Onuachu'nun yerine büyük bir olasılıkla Felipe Augusto'yu göreceğiz. Hani Sikan oynasın diyenlerin sayısı da fazla. Sizden bakıyorum mesajlarınızda. Ya Sikan'a böyle bir maçta şans vermeli gibi yazıyorsunuz ama arkadaşlar bence Sikan yine yedek kulübesinde olacak. Felipe Augusto ile başlayacak. Solda Olegbe, sağda Zubkov, hemen onların e, santrafor arkası on numarada Muçi'yi göreceğiz. Arkada Olay ve Folcarelli. E, sağ, sağ bekte Ozan daha büyük bir ihtimal gibi görünüyor. Ama en kötü ihtimalle hani Ozan değil de orada Mustafa ile başlayıp solda Arif'le de başlayabilir ama bunu denedi, tutmadı arkadaşlar. Mustafa sol bekteki verimini sağ bekte alamadı. Biz alamadık ondan açıkçası. Hoca da alamadı. Tekrar bunu yapar mı hoca bilmiyorum ama yani Ozan Tufan'ın sağ bekte oynama ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu sizlere e, söyleyelim. E, bunun dışında da arkadaşlar e, kalede biliyorsunuz Onana'yı bekliyoruz. Stoper'de de görüntü itibariyle son maçta iyi bir performans sergileyen e, Serdar'la birlikte Batagov, solda da Mustafa'yı beklediğimizi ifade edelim. Kalede de Onana olacak bir aksilik olmadığı takdirde. Kapalı gişe diyoruz arkadaşlar. İnanın e, muhteşem bir atmosfer olacak. Yani belki de son dönemlerin en coşkulu taraftarı olacak ama hep vurgu yaptığımız bir nokta var. E, kombinesi olup, bileti olup, yurt dışında ya da şehir dışında olan arkadaşlarımız da biletlerini maça gidecek olan arkadaşlara en kötü ihtimalle Trabzonspor Kulübü'ne devrettikleri andaki bu çok daha iyi. Trabzonspor Kulübü'ne devrettiğiniz anda biletleri arkadaşlar hem Trabzonspor oradan bir tekrar bilet satışı yapıp gelir elde edecek. Bu, bu, bu daha önemli. Hem de en azından maça gelecek olan bir insanın e, boş koltuk yerine orada takımına destek vermesi, coşkuya ortak olması çok daha e, iyi ve olumlu olacağı görüşündeyiz. Bakalım pazar akşamı bizi nasıl bir e, atmosfer bekliyor. Coşkudan yana bir sıkıntımız yok ama sahada futbolcuların ne vereceği çok önemli. Çok iyi bir hava yakaladıklarını, e, takım içerisinde yardımlaşmanın, hırsın e, çok üst seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki dalgalanmalardan bir türlü kurtulamadık arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın iki bir kazandığımız Göztepe maçı bile o direkten dönen son dakika ki biz Abdullah Ercan'la canlı yayına girerken onların topu direkten döndü. Yani hop oturduk hop kalktık. Bu sezon şöyle düşünüyorum da arkadaşlar.
Kayseri'de de çok pozisyon var. Bakın dört sıfır mı ne? dört gol attığımız Kayseri'den bile ciddi anlamda baskı yiyen bir takımdık. Bu kırılganlıkları, bu anlık işte gol attıktan sonra geri yaslanma ya da rakibe topu bırakma noktasında bazı hastalıklarımızı üzerimizden, alışkanlıklarımızı üzerimizden atarsak bu takımın çok daha keyif veren bir futbol oynayacağı kanaatindeyim. Bu maç bizim için çok önemli. Neden derseniz üç puan alıp Galatasaray'da zirveden uzaklaşmamak adına, artık Fener aşağıda kaldı. Biz kaybetmedikten sonra Fener'in üste çıkma şansı yok. Ama Beşiktaş maçı yaralı takımlar her zaman arkadaşlar tehlikelidir. Her zaman söylüyoruz. Onlarda da önemli eksikler var. Rafa Silva oynar oynamaz soru işareti. Birkaç tane sakat oyuncuları da var onların. Ee, ama dediğim gibi herkes sahaya on bir kişi çıkacağının da altını bir kez daha çizmekte fayda olduğunu da arkadaşlar söyleyelim. Gelelim transferle ilgili detaylara. Ama önce isterseniz Onuachu ile ilgili kötü haberimizi de verelim arkadaşlar. Onuachu ile ilgili olarak dün akşam saatlerinde, hatta böyle gece yarısına yakın e, biliyorsunuz Nijerya milli takımının aday kadrosu açıklandı arkadaşlar. Maalesef diyorum, Onuachu Afrika Kupası'nda Nijerya milli takımının aday kadrosunda. Bu bana şunu hatırlattı arkadaşlar. Trabzonspor'da e, daha önce kiralık oynadığı dönemde de biliyorsunuz normalde çok gidecek gibi görünmeyen Onuachu son anda kadroya alınmıştı. E, biliyorsunuz bir sakatlık e, konusu vardı. Bir başka santrafor oyuncusu sakat diye milli takım kampından dönüyor. İki gün sonra adam geliyor, La Liga'da maç oynuyordu. Bu da çok enteresandı. Çok konuştuk. Bunu ben çok iyi hatırlıyorum. Ama burada önemli olan bu şu. E, çok fazla Nijerya milli takımında santrafor var. Hem de hani böyle baba santraforlar var. İşte Osimhen de var bunlardan bir tanesi. Ama burada şu olmaz, olursa çok üzülürüm ki görüntü onu gösteriyor. Hatırlayın, e, burada kiralık oynadığı dönemde e, Afrika Kupası'na gittiği zaman oyuncu dört dakika mı beş dakika mı ne süre almıştı arkadaşlar. Yani çok komik bir e, süreydi. Yine aynısı yaşanırsa ben şaşırmam ama burada bize vereceği zararı bir hesaba katmak lazım. Muhtemelen hani finale kadar gider mi? Nijerya güçlü bir takım. bir. Gençler Birliği maçında olmayacak. iki. İki tane e, Ziraat Türkiye Kupası müsabakası Alanyaspor ve İstanbulspor maçları yok. Galatasaray'la Süper Kupa maçı e, yarı finali yok. Artı döndükten sonra muhtemelen ikinci yarının ilk maçı Konya maçı, e, pardon Kocaeli maçı yine yok. Hani bakıldığı zaman beş tane yakın maç kaçıracaklar arkadaşlar. E, Onana konusu biraz belirsiz. Orada işler karıştı. Görevden alınan teknik direktör var. Bana tebligat yapılmadı deniliyor. Çok enteresan işler dönüyor e, Kamerun milli takımında. Eto ve işte Spor Bakanlığı ve e, milli takım teknik direktörü yenisi atandı. Eski liste var, yeni liste var. Biraz karman çorman bir hal var arkadaşlar. Ama inşallah artık Onana e, konusu kapanır. Milli takım açısından kapanır. Onana da giderse arkadaşlar ha, ciddi bir, ciddi bir yıkım. Bakın her kulüpte belki birkaç tane oyuncu vardır. Ama bizdeki Oyuncular, şunu söyleyeyim, hani Beşiktaş, e, Galatasaray'da da var. İşte Osimhen gidecek ama bizdeki oyuncuların yerini doldurma anlamında çok ciddi anlamda zorluk yaşayacağız. Hani şöyle baba oyuncular deriz ya arkadaşlar. Ya bu baba oyuncular gidecekse ki görüntü onu gösteriyor. Şimdi olay da yok bakın. Olay da yok arkadaşlar. Onuachu yok. Artı bir de Onana giderse ya bu ciddi anlamda bize sekteye uğratır. Hani böyle belki bazıları erken dönecek, erken elenecek ama yani en az iki üç tane maç kasır, e, kaçırması çok net bir şekilde e, önümüzde durduğunu söyleyelim. Maalesef e, Onuachu milli takım kadrosunda oyuncu açısından belki onur, gurur verici bir durum olabilir. Afrika Kupası'nda yer almak, ama bizim açımızdan, kendi açımızdan değerlendirdiğimiz zaman da tabii e, oyuncunun milli takıma gitmesi değerini arttırır. Oyuncunun bonservisini yükseltir. Ama bir taraftan da biz e, bu kadroyla neler yapacağız? Çünkü az değil arkadaşlar, dört beş maç az değil. Ya elde de iki tane santraforumuz var. Bir tanesi Felipe Augusto, bir tanesi Sikan. Felipe Augusto'ya daha çok şans veriyor. Sikan'a Fatih Hoca daha az şans veriyor. Hani bir buçuk düşün, iki de değil. Artı şu da bir gerçek, devre arasında Sikan'ın da gitmesi söz konusu. Peki açık nasıl kapatılacak? Yani Sikan'ı devre arasında gönderdik. Kontenjan lazım. E, e, yeni transfer yapacağız. Sikan'ı gönderirsek tek santrafora kalırız. Allah göstermesin arkadaşlar. Bir sakatlık, bir cezalı durum olsun, bir kırmızı kart görse Felipe Augusto, Trabzonspor kim oynayacak santrafor? Ya bunlar ciddi anlamda hesap, ince hesapların yapılması gereken bir durum. Tabii dün akşam itibariyle Onuachu'nun milli takım aday kadrosunun açıklanması Trabzonspor'da da bir şok etkisi yaratmıştır diye düşünüyorum. Ama tabii ki önlemini Fatih Hoca alacaktır. Transfer planlamasını ona göre yapacaktır. Bazen beklenmedik anlarda beklenmedik oyuncular listenize dahil olmak durumunda kalabilir. Bakalım Trabzonspor'da bu Afrika Kupası transfer politikasını değiştirecek mi arkadaşlar? Bunu da göreceğiz. Gelelim arkadaşlar Haissem Hassan konusuna. Ee, yaklaşık belki bir haftadan beri bu ismi konuşuyoruz. İşte La Liga'da özellikle e, La Liga'da oynayan oyuncunun e, İspanyol medyasında çıkan iddiaları var arkadaşlar. Bizim yaptığımız teklif e, üç dört gün önce zaten reddedilmişti. Fakat oradaki rakama ben çok da takıldığımı söyledim. Hatta bunu teyit ettiremedim. Evet, benim aldığım bilgi, evet ilgimiz var ama orada konuşulan gibi altı milyon euro artı iki milyon bonus artı Sikan olarak değil, ücreti daha uygun. Hatta dün yine sizlere bir gelişme daha aktarmıştık arkadaşlar. O da şuydu. E, serbest kalır maddesi dudak uçuklattı dedik. on sekiz milyon euroluk bir e, oyuncunun serbest kalır maddesi var ama bu sezonki performansı on sekiz milyon euro için Trabzonspor'da olsa başka bir Avrupa kulübünden de çok teklif gelecek gibi durmuyor. Yani serbest kalır maddesi üzerinden biraz zor. Çünkü teknik direktör değişiminden sonra eski teknik direktör ona daha çok süre verdi. Daha çok inandı ama yeni gelen teknik direktörle hani şöyle diyeyim, kendini çok bulmuş değil e, Hasan. E, Mısır asıllı Fransız oyuncu. O nedenle biraz maliyet açısından aşağıya düştü. Benim aldığım bilgi de evet, e, pazarlıklar başladı, ilk teklifi sunduk ama o bahsedildiği gibi Sikan artı altı milyon euro artı iki milyon bonus şeklinde değil. Daha uygun şartlarda alınacak. Ha, Sikan takasta kullanılır mı?
O kulübün ki oyuncu arayışı var. Oyuncu arayışına da başladığı yönünde yine e, İspanyol medyasında çıkan bilgiler var. Onları bir göreceğiz. Burada tabii ki arkadaşlar İspanyol kulübünün şöyle bir şeyi var. Dezavantajı var. Aldığı bonservis bedelinin yüzde kırkını da Villarreal kulübüne ödeyecek. Hani örnek veriyorum on milyon euroya oyuncu sattı. Farz edelim on milyon euro. Hani daha aşağıdır diye tahmin ediyorum da bunun yüzde kırkı, kırkını yani dört milyon eurosunu Villarreal takımı alacağı için çok fazla, gerçi oyuncu e, takım her halükarda karlı. bir buçuk milyon euroya sanıyorum almışlardı. Her halükarda karlı ama o da istiyor ki yüzde kırkı gidecek. Çok uygun şartlarda gitmesin oyuncu. Buradan ciddi bir para kazanan. Çünkü her kulüp arkadaşlar oyuncusuna birileri talip oldu mu orada en yüksek bonservis bedelini almaya çalışır. Ee, sıcak gelişmeyi hemen sizlere aktarayım. Trabzonspor yeni bir teklif daha e, hazırlama kararı aldı. E, Hasan Hassiem için, e, Haissem Hassan için arkadaşlar yeni bir teklif kulübüne gönderilecek. Bakalım bu teklifte ne kadarlık bir e, artış Trabzonspor gösterecek. Onların tepkisi ne olacak? Hani bizden başka bilmiyorum isteyen var mı? Bizden fazla böyle çok istekli arzulu mutlaka oyuncuyu isteyenler vardır ama hani bizim kadar isteyen bu paralara çıkacak olan e, takımlar var mıdır bilmiyorum. Bu tekliften sonra hani olmazsa, bu da olumsuz olursa Trabzonspor B C planlarına tahmin ediyorum geçer diye düşünüyorum. Boga'da bir sessizlik var. İtalya oyuncu gitti. Menajeri görüşüyordu. Kısa dönem içerisinde oradan bir haber gelir ama biraz bizden uzaklaştı. Bakın dikkat ediyorsanız Boga ile ilgili yurt dışında da basında çıkan yeni haberler yok arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz bakalım. Boga'nın ihtimali çok zayıfladı. Bakalım bu son yapılacak teklifle beraber Haissem Hassan'la ilgili olarak Trabzonspor mesafe alabilecek mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Gün içerisinde detaylar gelirse yeni gelişmeler sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyelim.